Ya ben Instagram'a mı atacağım? Ben bakarım.
Bunu attım.
Ben bakarım. Linkleri bakarım da Instagram.
Evet Erdal Bey, soğan nasıl, zor mu yetiştirilmesi? Ama on numara soğan. Baksana yeşil soğan.
Gördüğünüz gibi yani su.
Oo süper.
Al şunu da at oğlum.
Yarım kilo.
Evet, Erdal abimiz Aydoğmuş'ta yetiştiricilik yapıyor. Onun harici ıspanak var. Başka brokoli de mi senin?
Brokoli de o da yerli Akçaalı.
Sizin mi?
Bizim sayılır. Akçaalı şu hemen Kırşehir'in Akçaalı köyünün.
Ha, çok güzel.
Güzel, tam organik. Tamam mı?
Bunların mor renklileri pek iyi olmuyor zannedersem, değil mi?
Hiç ben anlamadığım için, yapmadığım için bilmiyorum yani.
Biraz tadı, tadı şey değil. Evet. Erdal abimizin tezgahı pazarda, köylü pazarının yakınında. Böyle ıspanak.
Bana aynı çiçek gibi.
Oo. Ha bak, süper.
Şöyle tut bak bak.
Çiçek. Evet. İşte ne, ne kadar kilosu?
Kilosu yirmi beş ile otuz arası.
yirmi beş lira. Soğanın kilosu otuz lira mı?
O da eee, yani bir normalde pazar kırk falan bağ yapıyorlar, kırka geliyor. Biz otuza satıyoruz kiloyla.
Çok güzel. Hayırlı işler abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.